Arkadaşlar, hepinize merhaba. Teknolojik İşler kanalından kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Microsoft Windows on bilgisayarınızı telefonunuza nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Yani ekran yansıtması, Screen Mirroring diye geçiyor olabilir. Arkadaşlar, öncelikle ya şurada çıkabilir uygulama. Ben de burada çıkıyor ama başkalarında burada da çıkabiliyor. Buraya bağlan yazıyoruz. Arama çubuğunu açıp bağlan yazdığımızda böyle bir uygulama çıkıyor. Bunu aç diyorum. Bu Microsoft Windows'un kendi desteklediği bir şey. Ben bunu pardon. Ben bunu kendim yüklemedim. Şimdi açıyorum. Bilgisayarımın ismi Desktop Moş doksan beş seksen üç. Şimdi telefonunuzda bu Screen Mirroring olabilir. Mirror Share olabilir. Yayınlama olabilir. Yani herhangi bir şey. Fakat şunu bilin. Cihazınız destekliyor mu, bunu bilin. Şimdi ben burada videoyu durduracağım. Çünkü videoyu açtığım zaman tamamen video kapatıyor. Burada Mirror Share'ye kapat. Videoyu ben şimdi kapatacağım. Durdurup Mirror Share'ye basacağım.